Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, neredeyiz? Trigonometride test 13'teyiz. İsterseniz dersimize başlayalım. Evet, ne demiş? ABCD kare, vay canına. AF FD'ye eşitmiş. Eşitleri göstermiş. DE eşittir EC demiş. Okey. Kosinüs EBF değeri kaçtır demiş. Okey. Bakalım bakalım şimdi sorumuza. Aldık siyah rengimizi. Ya ben direkt 1 1 diyeyim ya. 1 1 A A falan demeye hiç gerek yok. 1 1 derim. Nere olsun, bir oran bu. Bak fark etseniz bunlar eş üçgen. Ben buraya x dersem buraya da x diyebilirim. Buraya da y diyebilirim. Yani 2x artı y eşittir 90'dır. Y buradan 90 eksi x mi? 90 eksi 2x mi geldi? Okey. Mesela tanjantı buradan bulabiliriz. Değil mi? Tanjantı bulalım bir. Değil mi? Bulalım. Aynen. Tanjant. Şöyle öncelikle tanjant x'i bulalım. Tanjant x bulan ne? 1 bölü 2. Şimdi tan 2x'i bulalım. Tan 2x. O da 2 tan x bölü 1 eksi tan kare. 2 tan x bölü 1 eksi t kare. 2 tan x yani 1 bölü 1 eksi 1 bölü 4. 4, 4, 3 bölü 4, 4 bölü 3 mü? 4, 3 bölü 4, 4. Tan 2x buradan 4 bölü 3 mü geldi? 4, 3 bölü 4, 4 bölü 3. Evet, şu sağ tarafı komple siliyorum. Tan 2x'ini ne bulduk? 4 bölü 3. Şunu hoppa yaptık. Biraz da yukarı alalım. Çok seviyorum abi bu işi ya. <laughs> Evet. Şimdi tanjant burada mesela tan y'yi bulalım. Zaten bize tan y'yi soruyor. Tan y eşittir. Tan 92x ne yapar? Cot 2x yapar. Cot 2x. Tan 2x 4 bölü 3 ise cot 2x 3 bölü 4'tür. Yani tan y dediğim ifade 3 bölü 4 müymüş? Hemen çiziyorum abicim bir üçgen. Dik üçgen. Hop hop hop. Ya ben kosinüsün istediği yere zaten y açısını vermiştim. 3, 4, 5. Kosinüs y'yi soruyor bize. 4 bölü 5 yapar. Var mı şıklarda 4 bölü 5? Var. Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Oo, çok büyük. Evet. Bu ABC üçgen AB 4 birim, AC 5 birim, BC 6 birim. Buna göre ABC üçgenin en küçük açısının kosinüsü kaçtır demiş. Şu açının kosinüsünü soruyor bize.
Şurayı. Hoppa. Kosinüs teoremi yapalım. Küçültelim biraz daha. 16 eşittir. 6'nın karesi 36. 5'in karesi 25. Eksi 2 çarpı 6 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa. Evet, toparlayalım bir. 61. 61'den 16 çıkarsa kaç yapar? Şöyle 16 eşittir. 61 eksi 12 çarpı 60 çarpı kosinüs alfa mı oldu? 61'den 16 çıkarsa kaç yapar? 50 45 mi yapıyor? 45 yapar aynen. 45 eşittir 60 kosinüs alfa. 45 bölü 60 eşittir kosinüs alfa. Şimdi sadeleştirmelerini yapalım. 5'e bölsem 9, 5'e böldüğüm zaman 12, 3'e böldüğüm zaman 3, 3'e böldüğüm zaman 4. 3 bölü 4'müş. Yani kosinüs alfa dediğim ifade 3 bölü 4 müymüş? Yani aradığım ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. ABC dik üçgen, BA diktir AC, AB 5 birim, AD kök 19 birim, BD 2 birim. Buna göre DC uzunluğu kaç birimdir demiş. Okey. Şimdi bak, ben şurayı bulursam, şurayı bulmam, yani BC'yi bulmam daha kolay olmaz mı? Olur. O zaman bu alfa açısını ben kosinüs teoreminden bulabilirim. Kök 19'un karesi 19 eşittir. 5'in karesi 25, 2'nin karesi 4, eksi 2 çarpı 5 çarpı 2 çarpı kosinüs alfa derim. Ne yaptım? Burası 29. Karşıya attığım zaman 19 eksi 19 olarak geçti. 10 oldu. 20 kosinüs alfa. Kosinüs alfa dediğim ifade buradan 1 bölü 2. Hangi açının kosinüs 1 bölü 2 yapar? 60 değeri. O zaman alfa dediğim açı 60 mıymış? O zaman siliyorum. Buraya 60 yazıyorum hemen. Burası 60 ise 60, 90. Buraya ne oldu? 30 mu? Şimdi şu fazlalıkları silebilirim. Şimdi 30'un karşısı 5 ise 90'ı, yani 30'un karşısı 5 ise 92 katı. Yani tamamı 10 ise ikisi buradaysa buraya kaç kaldı? 8 mi kaldı? Bize zaten DC'yi soruyor. Yani aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Küçültelim hemen. Bir ABC üçgeninde bir üçgen çizelim hemen. En sevdiğim. Tık. Hatta rengini siyah yapalım. Çok iyi değil mi ya? Hemencecik.
Şuraya A dedik, B dedik, C dedik. Şuraya A, A, B, C, şurası A, burası da B. Şimdi şöyle bak. Burada neyi eşittir olarak vermiş? A kare. O zaman ben burada A kareye göre bir kosinüs teoremi yapsam bakalım nerede bileceğim. Kosinüs teoremi yapıyorum şu açıya göre. B, A çünkü orayı soruyor. A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa. Bak bu A kare neye eşitmiş? Buradaki A kare yani ikisi de A kare. Bunlar birbirine eşittir. Şurayı siliyorum abicim. Şurayı yazıyorum. Şunu hemen altına yazıyorum. Eşittir dedim. B kare artı C kare artı B çarpı C. Hemen mavimi aldım. B kare artı C kareye bay bay. Ne kaldı? B çarpı C eşittir. Eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa. Size de yavrum bay bay. B çarpı C. Yani kosinüs alfa dediğim ifade ne geldi? Eksi 1 bölü 2. Hangi açı, kosinüs hangi açı eksi 1 bölü 2 yapar? Bak şöyle kosinüs 60. Normal 1 bölü 2. O zaman 120'de eksi 1 bölü 2'dir. Yani alfa açımız 120 derece miymiş? Şurasının aslında geniş açıymış. Burası 120 dereceymiş. Zaten bize onu soruyor. Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. A, B, C, D yamuk, D, C, A, B, A, D 3 birim, D, C 4 birim, C, B 4 birim, B, A 9 birim demiş. A, B, C, D yamuğunda kosinüs B, C, D değeri kaçtır demiş. Yaklaşalım, yaklaşalım. Bize şu açının kosinüsünü mü sormuş? Birazcık da girelim içeriye. Bak bebeğim. Şu açının kosinüsünü sormuş. Burası alfa ise burası da 180 eksi alfa. Ben direkt burada alfayı bulamasam bile eksilisini bulurum. Şimdi şuradan bir şey paralel çekilmiş karşıya. AD'ye paralel olacak şekilde. Evet. Burası 4 birimse burası 4 birim. Tamam 9 birimde buraya 5 birim kaldı. 3 ise 3 birim. He, bak şimdi. Bak şimdi. Ben burada kosinüs teoremi yapsam şu üçgende. Kosinüsünü bulamaz mıyım? Alfa değerini bulurum. O zaman yapalım bakalım. 3'ün karesi 9 eşittir. 5'in karesi 25. 4'ün karesi 16. Eksi 2 çarpı 5 çarpı 4 çarpı kosinüs 180 eksi alfa eksi kos alfa yapar. Burası artı oldu. Evet, toparlayalım bakalım. 25 16 daha 41 yapar. 41'den 9 çıkarsak 35 mi yapıyor? Bir dakika tekrar bakayım. 41, 41, 35 yapıyor ya. Yani inşallah. 35 eşittir. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsam eksi 40 çarpı kosinüs alfa yapıyor. Yok, bir yere yanlış yaptım ama. 35 mi yapıyor ya? 41, 41'den 9 çıkarsak. Evet.
32 mi yapıyor? 32 yapıyor ya. Ne 35'i? 32 yapıyor. 30, şunun 9'u sağ tarafa attım. 32 eşittir. Eksi 2 çarpı 5, yani eksi 40 mı yapıyor ya? Eksi 40 çarpı kosinüs alfa. Her tarafı eksi 40'a böldüğüm zaman kosinüs alfa burada ne yapar? Eksi 32 bölü 40 yapar. Her tarafı 8'e böl bakalım. 8'e böldüğüm zaman 4, 8'e böldüğüm zaman 5. O zaman kosinüs alfa dediğim ifade eksi 4 bölü 5 geldi. Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Şekilde ABCD kirişler dörtgeni verilmiştir. Okey. AB 3 birim, BC 4 birim, CD 2 birim, DA 2 birim, BCD açısı alfa olduğuna göre kosinüs alfa değeri kaçtır? Bak şimdi. Biraz daha konuşalım. Şunu şurayı birleştiriyorum. Ya kırmızıya değil abi ya. Siyah olsun. Şurayı birleştirdiğim zaman burası bak, kirişler dörtgeni ise burası alfa ise burası 180 eksi alfa. Birbirini 180 tamamlar. Şu uzunluğa da x derim. X'lere kosinüs teoremi yapıyorum. X'e göre. Hatta şöyle x kare yazmam gerek yok. Birbirine eşitleyeceğim. 2'nin karesi 4. 4'ün karesi 16. Eksi 2 çarpı 2 çarpı 4 çarpı kosinüs alfa eşittir diyorum. 2'nin karesi 4. 3'ün karesi 9. Eksi 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı kosinüs 180 eksi alfa eksi kosinüs alfa. Bu eksi artıya döndü. Evet. Şu 4'ler birbirine götürdü. Şu 9'u bu tarafa atalım. 16'dan 9 çıktı. 7 mi yaptı? 7 eşittir. Burası eksi 16 kosinüs alfa karşıya attığım zaman artı 16 kosinüs alfa yapacak. 12. Burası da 28 kosinüs alfa yaptı. Kosinüs her tarafı 28'e bölersek kosinüs alfa derim burada. 7 bölü 28'den 1 bölü 4 yapar. Var mı şıklarda 1 bölü 4? Var. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Oo, dık şey. ABCD paralel kenarı ile A ve B merkezli eş yarıçaplı iki çember yayı çizilmiştir. Okey. AD 5 birim, DP 3 birim, PC 8 birim. DAB açısının ölçüsü 60 derece olduğuna göre çember yayları üzerinde seçilen değişken R ve Q, değişken olması çok önemli. R ve Q noktaları için PQ artı PR'nin toplamının en küçük değeri kaçtır demiş. Yaklaşalım bebişko. DAB 60. Okey. Şimdi şöyle, sen niye değişkenlisin? Bak mesela sen bunu şöyle birleştirdiğin zaman Bu aslında buraya gelebilir. Ne oldu? Burası Q oldu. Burası da R oldu. Olay bu. Zaten buraya da 8 vermişti bu arada. Burası 5 ise buraya da 3 kaldı. Yarıçap 5 ya. Burası da 5. Paralellikten dolayı burası da 5. Burası da 5. Tamamı kaç? 11 mi? Buraya da 1 kaldı. Okey ya. 60 ise buraya 120. 120 buraya da 60 kaldı. Bak, kosinüs teoreminden sen zaten buraları bulabilirsin. Ki zaten ben de öyle yapacağım. Zaten buranın 5 olduğunu da biliyorum. Sadece şu açıları bulacağız. Zaten bize oranın toplamını soruyor. Hemen bir kosinüs teoremi patlatalım. Şurada tamamına A diyelim. A kare eşittir. 5'in karesi 25. 3'ün karesi 9. Eksi 2 çarpı 5 çarpı 3 çarpı kosinüs 120. Eksi kosinüs 60. O da eksi 1 bölü 2'den şunlar birbirini götürecek. Ne oldu? 49 yapıyor herhalde ya. 15, 40, 49 yapıyor. Neyin karesi 49? 7. He, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Buranın tamamı 7 ise, tamamı 7 ise 5'i burada, buraya 2 kaldı. Okey miyiz? Okeyiz. Şimdi burada kosinüs teoremi yapalım. Tamamına B diyorum. B kare eşittir. 5'in karesi 25. 8'in karesi 64. Eksi 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı kosinüs 61 bölü 2. Şununla şu birbirine götürsün. 64'ten 40 çıkarttığım zaman 24, 20, 24, 25 daha 49 yapar. B kare 49 ise B dediğim ifade 7. Yine aynısı geldi. Tamamı 7 ise 5'i orada, buraya da 2 kalır. Bana şunların toplamını soruyor. 2, 2 daha 4 yapar. Var mı şıklarda 4? Var. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Oo, prizma falan severiz. A, B, C, D, E, F, G, H dikdörtgenler prizması. AB 6 birim, BC 3 birim, GC 6 birim, HK 2 birim olduğuna göre kosinüs KHB değeri kaçtır demiş. Okey. Şimdi şu şeyi yerleştirelim bakalım açılarımızı. Uzunluklarımızı. Pardon. AB 6 birim demiş. Okey. BC 3 birim, GC 6 birim, HK 2 birim. Tamam, 6'sı buraya 4 kaldı. 6 hop hop. Şu neyse tamam. Şimdi bak bebeğim. Şu KB'yi bulurum. HB'yi bulurum. Oradan bir kosinüs diyorum. Patlatırım hemen. Zaten şu açının kosinüsünü soruyor bize. Okey. Şimdi şurayı birleştir bakalım bir. Hoppa. 3, 6, 3 kök 5. Şurada bir daha Pisagor yap. Şurası dik ya. KB'yi bulamam. 3 kök 5 kaç yapıyor? 45. 45 16 daha.
61 mi yapıyor? Burası kök 61'miş. Okey. Şimdi bak şurayı komple silelim. Kök 61 oldu mu? Şimdi şurayı da birleştirelim hemen. Orayı da siyah siyah yapalım. Hoppa. Şimdi şurası 3 ise 3 6 3 kök 5. Burası da 6 36 45 daha. Yok, bir yere yanlış yaptım ama. Evet. Bir yeri bir tık bir eksiğimiz oldu. Tekrar bakalım. BC 3 birim 3 birim AB 6 birim 3 6 3 kök 5 36 artı 9 45 9 79 mu yaptı? Hayır be. Toplama çıkarma hatası yapıyorum ya. Topla tekrar. 81 yapıyor. Kök 81 9 yapar. Ben de diyorum ne oluyor? Evet. Şimdi bir tık hatta küçülelim mi? Ya kalalım öyle. Bize şu açının kosinüsünü soruyor. Hemen kosinüs teoremi patlat, bu soruyu bitir. Kök 61'in karesi 61 eşittir. 9'un karesi 81. Artı 2'nin karesi 4 eksi 2 çarpı 2 çarpı 9 çarpı kosinüs alfa. Soru bitti bebeğim. Gerisi sende. 85 61 eşittir 85 eksi 36 kosinüs alfa yaptı. 24 mi yaptı? 24 eşittir 36 kosinüs alfa. Her tarafı 12'ye böl, soruyu bitir. 12'ye böldüğüm zaman 2, 12'ye böldüğüm zaman 3. Kosinüs alfa dediğim ifade buradan 2 bölü 3 geldi. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.